Şey aklıma geldi. İnşallah onların yolunda gidiyoruz. Bugün Hazreti Aleyhisselatü Aliye kimse yokmuş artık, ne bir çocukları toplamış. Onlara sohbet ediyor. İşte şimdi konuştuğumuz gibi. Medine validemiz ona diyor ki bunlar çocuktur, ne anlıyor yani bu sohbet, ne anlatıyorsa falan. Diyor maksat, sohbetten maksat Allah'ın bahsi geçmektir. Allah'ın bahsi geçtiği yerde nur yağar diye. Şimdi ben de bunlarla konuşunca o aklıma geldi inşallah. Hepimiz onların yolundayız. Bunlar da inşallah güzel sohbet salih insanlar olur inşallah. Evet. Allah öyle. Allah'a şükürler olsun. Bu da güzel oldu. Tamam gençler. Şey aklıma geldi. İnşallah onların yolunda gidiyoruz. Bugün Hazreti Aleyhisselatü Aliye kimse yokmuş artık, ne bir çocukları toplamış. Onlara sohbet ediyor. İşte şimdi konuştuğumuz gibi. Medine validemiz ona diyor ki bunlar çocuktur, ne anlıyor yani bu sohbet, ne anlatıyorsa falan. Diyor maksat, sohbetten maksat Allah'ın bahsi geçmektir. Allah'ın bahsi geçtiği yerde nur yağar diye. Şimdi ben de bunlarla konuşunca o aklıma geldi inşallah. Hepimiz onların yolundayız. Bunlar da inşallah güzel sohbet salih insanlar olur inşallah. Evet. Allah öyle. Allah'a şükürler olsun. Bu da güzel oldu. Tamam gençler.